Şuradan bir tane zopa alsam, ayağınıza vursam ilk ne dersiniz? Anam. Ya şimdi niye anne dedin? Polis de memur de başka bir şey de. Anam dedi, niye? En aciz kaldığın anda kalbinin en derinliklerinde ne varsa onu seslenirsin. Öyle mi? Öyle. Neden? Çünkü acizliğin düğmesine basınca o çıktı. Ruhuna en yakın annen. Kendine en şefkatli tanıdığın annen. Derdini dinleyen annen. Seni sorgusuz sualsiz kabul eden annen. Kalbinin derinliklerinde Allah olduğu an iş bitecek inşallah. Davam dedik mi? Değil mi? Uçurumdan düşerken. Allah dedik mi vazifelerini bitirip gidecekler. En derinliklerinde. O da masadaki muhabbette çıkmıyor. Masada Allah demeyen yok ki. Aciz kaldığında demek ki en derinlerde en samimi halin yatıyormuş. 3 yıldır dua ediyorum hala gerçekleşmedi. Demek ki bunun vakti kaza olmadı. Peki söyler misiniz ne zaman kaza olur? Kaza olduğu an anlarız. Öyle mi? Anlarız değil mi? Amaç hep Allah'ın hatırlanması. Demek kimin verdiğini en derinde hatırladığımız an vakti kaza olacak. Kimin verdiğini, kimden geldiğini anlamadığımız anda şunu dememiz lazım. Ya Rab sen sağlığı kestin çünkü ben kulluğu kestim. Ya Rab sen yağmuru kestin çünkü ben kulluğu kestim. Ya Rab sen müşteriyi kestin çünkü ben kulluğu kestim. Çok ince bir mesele.